Bir yazı yok. Evet, buyurun efendim. Evet, değerli arkadaşlar bakın burada katipleri görüyoruz. Katip, hieroglifi bilen adam, yazabilen adam, okuyabilen adam. 100 binde bir kişi yapabiliyor bu işi. Kutsal adam olarak niteleniyor bunlar. Bakın şu anda bu katipler bütün dikkatini karşıya vermiş, değil mi? Ve baş rahibin söylediklerini yazıya dökecek veya kralın söylediklerini yazıya dökecek.
Kolalı gömlek yok mu?
Ha?
Kolalı gömlek yok bunlarda.
Yok, kolalı gömlek yok efendim.
Üst taraf çıplak.
Çok ama çok sıcak. Üst taraf çıplak. Evet, burada da efendim kralın erkek kardeşi.
Era ya el corazón. Ese colgante llamado colgante del If, el colgante ya del corazón, y vemos ya el bigote. Que está puesto de nombre a su lado, que está puesto Sanisu in Git If. Sa significa hijo, Nisu significa rey, hijo de rey, in Git If, del mismo cuerpo o del mismo ADN.
Evet.
Él quería decir que soy hijo de rey. Lo quería decir a quién. Soy hijo de rey. ¿Quién es rey? ¿Quién era rey?
Şurada yazar. Arkadaşlar bakın milattan önce mesela şu. Milattan önce 2400'ler olduğuna göre 4400 yaşında.
Hala aynı rengi.
Evet evet. Renkler solmuyor.
Kazılarda mı çıkarmışlar?
Kazılarda. Hepsi kazılarda çıktı. Arkadaşlar
Şey ama bu gözleri o zaman mı yapıldı?
gözleri o zaman yapılmış. Sonradan yapılmamış.
O kadar sanki şey ki yani.
Capcanlı. Evet. Ve arkadaşlar bunların mesela erkeklerde de kadınlarda da sürme çekiliyor gözlere. Çok faydalı bir şeymiş. Çünkü evet yani sinekler bir de yumurtalarını oraya bırakmıyormuş.
Güneş ışığı.
Eğer evet, biraz daha arkadaşlar böyle böyle şöyle etekler giyiyorlar, böyle dışarıya doğru çıkık etekler falan. Bu yani bir yerde de cinsel gücü de ifade ediyor. Şu kıyafetleri kralların bu şekilde giymesi. Yani cinsel güç o zamanlar utanılacak bir şey değil. Karnak Tapınağı'nda görmüştük. Hatırladınız değil mi? Evet. Şimdi Şuraya bakalım efendim. Şu hareket Osiris pozisyonu değil mi? Kollar göğüste tutuluyor. Kollar göğüste tutuluyor. Firavunlar böyle bir takma sakal takıyor. Takma sakal eğer düzse, kıvrık değilse o zaman Firavun'un yaşadığının, yaşarken yapılmış bir heykelini anlatıyor. Eğer ucundaki kıvrıksa böyle ve de şu Osiris pozisyonuysa kralın öte dünyadaki yaşamını anlatan bir heykel bu. Evet, bu da aynı. Bu da aynı efendim.
Hep sol ayak önde.
Evet, sol ayak ileride gördüğünüz gibi.
Yaşarken.
Şöyle. Evet, elindeki mühür. Bütün krallardan hiç değişmez. Evet. Evet, şöyle gelin. Gelin şurası boş, şöyle bir turlayalım hemen. Evet.
Hı hı.
Tamam, çok güzel. Evet, bakın şuralarda kullanılan çanak, çömlek.
5000.
Şuraya bakın efendim, bu da çok enteresan bir şey. Hetep adlı kralın küp heykeli. Küp şeklinde bakın.
İşte
Bu da bir heykel tarzı. Bu da bir heykel tarzı.
ama yukarıdan görünüşü bunun daha farklıdır yani tepeden bakılışı. İşte bu enteresan bunlar yani.
Evet. Bu da farklı bir sanatsal yaklaşım. Küp heykel diyorlar bunlara. Yani bu gördüğümüz heykellerin yapımı 3000 yıl boyunca. Dolayısıyla dönem dönem çeşitli sanatsal akımlar geliyor. Değişik heykeller yapılıyor efendim. Efendim bakın Karnak'tan gelmiş olan bir dikili taş parçası bu da. Bakın burada da şu kral başında kuzeyin tacı var. Bir de güneyin tacı var. İki tane. Burada da tanrıların en büyük tanrı Amun. Amun. Yani onlar o zamanlar duayı yaptıktan sonra Amun diye bitiriyor. Amun.
Amin diyor.
Oradan Amen.
Yani bugün gittiğimiz Sfenks'in daha küçük modelleri bunlar.
هو الراجل ده هو الراجل ده، ناخد ال historical background واحدة ونخلص. هنا بشكل warrior.
Dünyanın ilk kadın imparatoriçesini görüyoruz. Dünyanın ilk kadın imparatoriçesi Hatshepsut tam karşımızda. Evet,
Üvey kardeşi.
üvey kardeşini yıllar boyunca iktidardan men ettiği için üvey kardeş iktidara geliyor. Muhtemelen bunu öldürerek geliyor. Ve bunun ismini tapınaklardan siliyor. Hatshepsut. Efendim bakın o da kadın olmasına rağmen böyle bir firavunların taktığı takma sakal takıyor. Erkek görüntüsü veriyor. Çünkü kadınların yani firavun olması olamıyor. Olamıyor. Erkek Arkadaşlar bakın burada da şimdi yine bir kral var. Kral tanrılara çeşitli armağanlar sunarken bu pozisyonda. Şu arkasında da çok enteresan böyle bir başlık var. Bu başlıktaki şuradaki desen ne biliyor musunuz? Gelincik diye bir hayvan var. Onun derisi bu. Yani gelincik kobra ile mücadele ettiği zaman ben Hindistan'da bunların dövüşünü izledim. Bu gelincik dediğimiz fare gibi bir şey. Şöyle tavşan gibi.
Kediden biraz.
Ama kobrayı dişleriyle parçalıyor. Şimdi kobra buranın kuvvetli bir hayvanı, kutsal hayvanı. Onu parçalayabilecek gelincik derisinden yapıyor. Yani ben öyle bir güçüm ki kobrayı bile yok ederim. Kutsal kobrayı bile yok edebilirim. Evet. Burada bakalım arkadaşlar. Burada da evet. Gördüğünüz gibi kral ellerinde parfüm şişelerini tutuyor. Parfüm şişelerini tutuyor ve bunları krallara, pardon, tanrılara armağan ediyor.
Evet. Burada evet. Evet. Arkadaşlar bakın, şimdi şöyle bakın. Bunun benzeri bir heykeli nerede gördük? Biz Hatshepsut Tapınağı'nda gördük, değil mi? Bakın orada da bu Horos'un karısı Hathor. Horos, hani Şahin başlı Horos vardı ya, Şahin başlı tanrı. Onun karısı bu Hathor. Ve inekle simgeleniyordu. Şeyde görmüştük değil mi? Hatshepsut mabedinde inekle. Bakın altına. Bakın altına. Kral oradan süt emiyor.
Evet, emziriyor.
Yani ben normal bir insan değilim diyor kral.
Oradan beslendim.
Yani ben Tanrı'dan süt emen, süt emmiş birisiyim. Kim Tanrı'dan süt emebilir? Çocuğu. Ben Tanrı'nın çocuğuyum. İşte inanmazsanız heykele bakın diyor yani. Değil mi? Öyle anlatıyor yani. Kendisini öyle kanıtlamaya çalışıyor. Muazzam derece. Çünkü bir süre sonra öldükten sonra Tanrı ve de efendim Firavun bütün gece boğuşuyor ki kötü ruhlarla öldükten sonra da tekrar güneş doğsun diye. Yani o derece büyük bir
Bir de şu altlarının ne yazıyor acaba? Onların yazısı mı? Ne demek istiyor?
kartuş şeyin kralın adı yazıyor şurada.
Ha, şunlarda da mı? Onlarda da mı?
Hepsinde kartuş gördüğünüz anda kralın adı. O sayede bunların kime ait olduğunu öğrenebiliyoruz.
Aynı heykelle çekmiş.
Evet, değerli arkadaşlar, bizim Hatshepsut'un üvey kardeşi, üvey oğlu iktidara geldikten sonra Hatshepsut'un ismini resmine bütün tapınaklardan silmişti. İşte o. O da yine
Seni gidi ikinci.
tanrılara parfüm sunuyor.
Parfüm sunuyor.
Parfüm hediye ediyor.
Gel yavrum.
Bakın efendim, şimdi şunun fotoğrafını çekerseniz iyi olur. Şimdi biz yeni krallığa doğru geçiyoruz. Yani milattan önce 2600'lerden 1600'lere geldik. Kronolojik olarak takip ediyoruz. Şöyle gelin.
Burada daha şey heykel var.
Ama yeni erkek firavunların taktığı gibi efendim, takma sakal takıyor. Değil mi? Yukarıya doğru çıkalım şimdi. Bunların hepsi resim gibi gözüküyor ama yazı. Aralarında bazı resimler var, bazı yazılar var. Şöyle, şu salona doğru İçeriye giriyoruz arkadaşlar. Tutankamon'un hazineleri burada. Bakın Tutankamon'un hazineleri böyleydi bulunduğunda.
Mira, choches dice.
Taşlar var. Bakın çok güzel gerdanlık var, altın. Şurada kutsal hayvanlar, kobra ve atmaca. Gerdanlıklar, turkuaz, lapis lazuli, akik. Yarı kıymetli taşlar. Arkadaşlar, üstü yarı kıymetli taşlar.
Zarar görmemesi için mi fotoğraf çektirmiyorlar?
Hı?
Zarar görmemesi için mi fotoğraf çektirmiyorlar?
Kendileri kitap yapıyor doğal olarak. Hiçbir yerde çekilmez yani.
Para.